Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Ama ondan önce size kısaca bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Hatırlayanlar olacaktır, daha önce yine bahsetmiştim. Biliyorsunuz Bilinmeyenler adında yeni bir korku kanalı açılmıştı. İçeriklerinde de ilginç korku hikayeleri var. Mutlaka videoları izleyip abone olun derim. Takipçiler çoğaldıkça elbette daha güzel, daha farklı hikayeler gelecektir. Her abone bir teşviktir aslında. Sizler ne kadar destek olursanız ortaya da o kadar güzel işler çıkar. Kanalın linkini açıklamalarda ve yorumlarda bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Ben Birgül. Yaşım 40. Hepsi de birbirinden kötü olan 3 tane evlilik geçti başımdan. Evlilikten nefret ediyorum. Hepsi de aynı şekilde sonlandı. Yastık değişirmiş ama kader değişmezmiş. Kiminle evlenirseniz evlenin, kaderinizde ne varsa o oluyor. İlk evlendiğimde daha 16 yaşındaydım. Görücü usulü evlenmiştik. Köyden dışarı hiç çıkmamıştım. O zaman da köy kızları çok sevilirdi. Gözü açılmamış, her şeyi evinde öğrenir, hamarat vesaire diye tercih edilirdi. Beni de o yüzden tercih ettiler. İstemeye gelecekleri zaman gönlümün olmadığını söyledim. Ama babam çok kızdı. Çünkü babam benim adıma gidip söz vermiş. Gelin kızı isteyin demiş. Benim gelmelerine bir hafta kala haberim oldu. Hiç görmemiştim. Kimdir, neyin nesidir bilmiyordum. Karşı çıkma hakkımda olmadığı için sessiz kaldım. Eşimle evlendik ve şehre taşındık. Bütün şehri bana verseler, al her şey senin olsun deseler, inanın gözümde yoktu. Ben köyümü özlüyordum. Konuşmalarımla dalga geçtiler, cahilliğimle dalga geçtiler. Ben de ayrılmak istedim. Ama babamlar kabul etmedi. Gelinlikle çıktın, kefenle dönebilirsin hesabı. Ayrılmak istediğimi onun ailesi de biliyordu ve ayrılamayacağımı da. Çaresizliğimden faydalanıp iyice tepeme çöktüler. Çocuk lafı dönmeye başladı sonra. Çocuk istiyoruz, torun istiyoruz. Ben eşimi sevmediğim için çocuk da istemiyordum. O aralar kafam çok karışıktı. Kabullenişe geçtim bir süre sonra. Benim bu hayattan çıkışım, kurtuluşum yok dedim. Ne kadar gözyaşı döktüm o evde. Yastığım sırılsıklam ıslanırdı.
Kocamın ruhu bile duymazdı. Ya da duyardı da umrunda olmazdı. Eşimin kardeşleri de iyi değillerdi. Bize geldikleri zaman benim için bir aşağılama vakti olurdu. Köylü yemekleri mi yaptın, hayret şalvar giymedin mi? Saçma sapan konuşmalar. Eşim de buna göz yumardı. Savunmazdı beni. Hatta o da onlara katılırdı. Bunlar bir dönem bize sık sık gelip gitmeye başladılar. Onlar bize gelmeye başladıktan sonra ben kendimi tanıyamaz oldum. Bana ne derlerse desinler hiç zoruma gitmemeye başladı. Alındığım şeylere artık alınmıyordum. Gururum kalmamıştı. Dilsiz köle gibi dediklerini yapmaya başladım. Ne derlerse kabullendim. Baş ağrılarım başladı. Allah'ın her günü başım ağrırdı. Sonra bir gün bizim eve hoca getirdi kayınvalidem. Sizin üzerinizde kesin nazar var, bir okusun sizi dedi. Benim de aklıma hiçbir şey gelmedi. Adam geldi bize okudu, bir de muska yazdı bana. Bunu çıkarma dedi. Onu taktıktan sonra ben çok daha kötü oldum. Daha taktığım ilk gün gece tavanda süzülen siyah şeyler gördüm. Pencereden girdiler. Tavanda dolanıp kalbime girdiler sanki. Kalp krizi geçiriyorum sandım. Bir süre sonra geçti. Bayılmalarım başladı bu kez. Ben de şüphelendim. O hocadan sonra olmuştu çünkü. Bir komşumla beraber hocaya gittik. O anlattı bana. Eşimin ailesi büyü yaptırmış. Ayrılmayayım, zulümlerine ses çıkarmayayım diye. Ben de bunları aileme anlattım ve o şekilde boşandık. Ben de köyüme döndüm. Bu kez dul kadın lafları başladı. Yine evlendirmek istediler. Eşinden ayrılmış bir adam geldi istemeye. Onun da çocuğu yoktu. Ben de babamın baskısından çok sıkılmıştım. Kendi isteğimle kabul ettim. İstanbul'a taşındık. Başlarda iyiydi, mutluyduk. Ama orada da kıskanç bir komşum oldu. Her şeyim onun yüzünden bozuldu. Ben olmadığım zamanları bekler, evden çıktığım gibi bize gelirmiş. Güya beni görmeye. Eşim de birazdan gelir, buyur geç deyince hemen girermiş içeri. Bir değil iki değil. Eve geliyorum o kadın. Kocanla oturuyor. Bu sorun olmaya başladı aramızda. O yuvamı da bu komşum yıktı. Evime muskalar yaptırmalar, kapıma okunmuş sular dökmeler. Neler neler. Biz de sonunda ayrıldık. İkinci kez yuvam yıkılmış oldu. Bu evliliğimden bir oğlum vardı. Bu kez bir çocukla döndüm baba evine. İkinci eşim de o komşuyla evlendi. Üçüncüsü de annesi babası olmayan biriydi. En azından ailesinden yana sıkıntım olmaz dedim. Yine yüzüm gülmedi. Çocuğuma aldığım şeyler gözüne batmaya başladı. Buna niye para verdin, bunu niye aldın dedi.
Onun da bir kız kardeşi vardı. Aslında o dolduruyordu eşimi. Görümcem çok fenaydı. Mesela benden gizli çocuğumun okuluna gitmiş. Ben halasıyım, annesi ilgilenmiyor, ben geldim demiş. Şeytana pabucunu ters giydirir bunlar. Beni hiç sevmedi. Ben de onu hiç sevmedim. O da bana büyü yaptırdı. Allah'ından bulsun ama ne yaptıysa kendi ayağına da dolandı. Ben eşimden ayrıldıktan 5-6 ay sonra o da kendi eşinden ayrıldı. Bana büyü yaptırdığı gibi kocasına da yaptırmış çünkü. Adam da bunu öğrenmiş. Ben üzerimdeki büyüleri çözdürdüm. Şimdi çocuğumla beraberim. Ailemle kalmıyorum. En güzeli de bu şekilde yaşamak. Ben gördüm ki mutlu evlilik yoktur. Evlenecek olanlar da aman dikkatli seçsinler eşlerini. Bana kalırsa hiç evlenmesinler. Sonuç olarak 3 evliliğim de büyü yüzünden bitti. Allah o büyüleri yapanların belasını versin. Sizi çok seviyorum. Kanalınız çok hoşuma gitti. Hikayemi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hayırlı günler. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamlar, sevgiler. YouTube'da sizi takip ediyorum. Kendi hikayemi paylaşmak istedim. Adım Leyla, Kastamonu'dan yazıyorum. Şu an 40 yaşında bir ev hanımıyım ve maalesef bazı yaşadıklarımı daha şimdi anlayabiliyorum. 11-12 yaşlarımda başladı olaylar. Rüyalarımda gördüm önce. Çocukluk tabii, ne gördüğünüzü bilmez, korkarsınız. Kimseye de anlatmak gelmez aklınıza. Lakin şu an onların cin olduğunu anlıyorum. Neyse, gördüklerim de çocuk cinlerdi. Evimiz bahçeli, oyun oynamaya çağırırlardı. Sorunlu bir çocukluk geçirdik. 2 erkek kardeşim vardı. Babamızın zulmü bitmezdi. Kime söyleyeceksin, kim inanacak? Küçük yaşta evlendim, iş bilmezdim. Çok çileli 1,5 sene geçirdim. Kaynanam bana seni hanım yaptırmayacağım, çocuğun olmayacak deyip hakaret etti. Ve ben ertesi günü hamile olduğumu öğrendim. 17 yaşındaydım, eltim vardı. O da hamileymiş. Tabii kayınvalidem benim hamile olmamı hazmedemedi. Bir gün eltim gizli saklı bana geldi. Seni okutturdular, lokum yedirecekler sana, haberin olsun. Ben demezdim ama ailem sen hafızsın, bunun günahıyla baş edemezsin dediği için diyorum. Kur'an'a el bas, kimseye de söyleme dedi. Eltime gittik. Beni kapıdan çıkarmazlardı. Evin telefonu bile olmazdı. Kabloyu sökerdi kaynanam, ailesine anlatamasın diye.
İşte böyle kötülükler, lokumu yer gibi yapıp yemedim. Amaç ağzımı dilimi bağlamakmış. Hayattan umudum yoktu. Bir de dua etsem, tövbe yarabbim kabul olmayacakmış gibi hissederdim. Etmezdim. Bir gün Taşköprü'de bir festival vardı. Tabii konu komşuya ayıp olmasın diye götürdüler beni de. Komşular biliyordu durumu ama kim ne yapsın? Kayınpederim karışamazdı. Kocam desen umrunda değildi. Gittik festivale. Orada bir niyetçi çıktı. Kayınvalidem olacak kadın tavşandan bir niyet çektirdi. Bir de buna çektir dedi benim için. İşte hayatımın değiştiği an o andı. Kayınvalidemin niyetinde yaptığın zulmün cezasını elbet çekeceksin. Bu dünyada yanına kalmayacak yazıyordu. Elindeki kağıdı alıp attı hemen. Niyetçiye kızdı. Bende ise bugünler geçecek, sabret yazıyordu. Sabrediyordum zaten. Ailem beni göremiyordu. Babam bir gece rüya görmüş. O sinirli, agresif adam değişmişti. 2 aylık hamileydim. Akşama 25 kişi yemeğe gelecek dediler. O kadar az zamanda yemek yaptım. Çaydı, meyveydi. Biri de yardım etmedi. Eltimin ailesi geldi. Gece 12'de gittiler. Sabah kapı sesiyle uyandım. Saat 10 olmuş, bu bulaşığı yıkamadın mı diye kayınvalidemden sopa yedim. Karşılık veremezdim. O gün aileme mesaj attım. Ölmemi bekliyorsunuz dedim. Gece ailem gelip beni aldılar. Bebeğimi kaybetmişim. Bu 20 sene oldu. Hala acısı içimdedir. Sonra bana bir haller olmaya başladı. Hemen ayrıldım. 12 sene güvenmedim kimseye. Sonra tekrar evlendim. Gariban ama namuslu, dürüst, merhametli bir eşim vardı. Oğlum oldu. Bir gece uykumdan kaldırıldım. Oğlumun beşiğinin başından gölgeler geçtiğini gördüm. Allahu Ekber deyip beşiğinin başına vurdum. Sonra rüyalarım çıkmaya başladı. Dediklerim gerçekleşti. Eşim önceden inanmazdı bana. Sonra eşim daralmaya başladı. Eve girmez oldu. Bir gece bir rüya gördüm. Bir aslan. Sende büyü var dedi bana. Ne yapacağım dedim. Nas felak oku dedi. Sonra da gitti. Evimi, bahçemi görüyordum. Orada bekliyorlar. Lakin eve giremiyorlardı. Eşim ilk etapta inanmak istemese de tamam gidelim dedik hocaya. Hocanın biri yüklü miktar para istedi. Olmadı. Diğeri de sen parasını verdik tövbe yarabbim tam komedi. Ağzını açmalar, pencereye tükürmeler. Bize fotokopiden birer muska verdi. Dedim olmayacak. Eşimin iş yerindeki sorunları, evde çocuklardan benden soğuması derken eşimin arkadaşının annesi geldi bir gün.
Kadın eve girmiyor. Ne oldu teyzem gel dedim. Dur kızım dedi. Eve geldi. Burada büyük bir ağırlık var dedi. Biz de var da çözen yok dedim. O da durun siz diye birini aradı. Hoca Ilgaz Dağı'nın eteklerinde yaşlı bir amcaymış. Gideriz dedik. Amca bize baktı. Büyü var, musallat var dedi. İlginç olan amca bana hiç bakamıyordu. Eşime baktı. İlk eşimle konuştu. Sonra gittiğimiz hoca birini daha aradı. Ben ürktüm. O amca da nur yüzlü bir dedeydi. Gel kızım dedi. Sana bu ilk evliliğinde de olmuş. Lakin onu yapan hoca kendi şeytanından bulmuş. Evi yanmış. Senin yaşadıkların çok ağır şeyler. Seni korumuşlar. Sana bunu yapanlar darmadağın olmuşlar dedi. Hocam ne yapabiliriz diye ağladım. Yatsı ezanını bekleyeceğiz dedi. Bekledik. Yatsı okununca bakır bir kaba su döktüler. Elime de iğne batırdılar. Kur'an okundukça o su titredi. Başımdaki örtü rüzgar eser gibi oldu. Hoca kızım bana bak dedi. Ne görüyorsun? Kaç kişiyiz burada? 8 dedim. Eşim yok artık dedi. Leyla biz burada 4 kişiyiz dedikçe hayır 8 kişi var burada dedim. 2 tanesi bana baktı. İbranice konuştu. Hoca ne dediler sana dedi. Hocam İbranice dedim. Eşim Leyla Arapça bile bilmez. Ne İbranicesi dedi. Hoca eşime sakin olması gerektiğini söyledi ve okumaya devam etti. Elindeki düğümlü saçı çözdü. Onu çözerken de camlara dolu yağar ya, öyle sesler duydum. Eşim panikledi. Bir şey olmayacak, sakin ol diye bağırdı hoca. Okumasını bitirdi. Hiç halim yoktu. Gece olmuş 12. Eve gitsek yol bulamayız. Hoca da bu gece burada kalın dedi. Sabah ezanına kadar sorular sorduk hocaya. Bana üçüncü gözün açık senin kızım. İstersen el verelim. Lakin bu yol ateşten dedi. Eşimse yok hocam dedi. Gördüğüm çarşaflı kişiler cin miydi hocam dedim. O da evet. Müslüman cinlerdi. Onları gördün. Kimi bu ilim için uğraşır, kimi uğraşmadan Rabbim verir dedi. Birçok olay mucize yaşadım. Lakin hikayem uzun olduğu için biraz çekindim. Eğer isterseniz onları da anlatırım. Teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç.